Düşünün, üç dev zihin, bambaşka dünyalardan geliyorlar. Biri Hristiyanlığı, diğeri İslam'ı temsil ediyor. Peki bu ikisi arasında bir köprü kurulabilir mi? İşte gelin bu inanılmaz karmaşık, hatta yer yer epey gergin geçen sohbetin derinliklerine birlikte inelim. Yani bir psikolog, bir sanatçı ve bir filozof. Masanın etrafında bu üç bambaşka bakış açısı var. Sizce dünyanın en büyük iki dini arasında gerçekten de bir ortak zemin bulabilirler mi? İşte bizim de bu analizde peşine düşeceğimiz temel soru tam olarak bu. Her şeyden önce gelin masadaki bu isimleri bir tanıyalım. Kim bu anıtsal sohbetin kilit oyuncuları? Şimdi bakın, masada üç tane çok farklı dünya var. Bir yandan psikolojinin derinliklerinden gelen Doktor Jordan Peterson, diğer yanda sembollerin o gizemli dilini konuşturan sanatçı Jonathan Pageau ve son olarak keskin mantığıyla bilinen İslam filozofu Muhammed Hicab. Peki bu üç farklı yaklaşım bir araya gelince ne olur? İşte asıl mesele bu. Ama durun, hemen öyle felsefenin derinliklerine dalamadılar. Önce halletmeleri gereken bir şey vardı. Hani derler ya, odadaki o kocaman fil. Yani aralarında kişisel ve herkesin bildiği bir gerilim vardı. Ve sohbet başlar başlamaz Muhammed Hicab konuyu direkt açtı. Dedi ki, Jordan, senin o Müslümanlara seslendiğin videoyu bir konuşalım. Biliyorsunuz, o video Müslüman toplumunda bayağı bir infial yaratmıştı. Peterson'ın cevabı ise yani şaşırtıcı derecede dürüsttü. Dedi ki, evet, niyetim bir diyalog başlatmaktı. Belki de bunu aptalca ve kötü bir yolla yaptım. Ama bazen başka türlü başlayamazsın. Aslında şunu söylüyordu, ilerlemenin tek yolu bazen o mükemmel olmayan ilk adımı atmaktır. İşte bütün meselenin özeti de buydu aslında. Bir tarafta niyet, diğer tarafta ise algı. Arada dağlar kadar fark var. Müslümanlar videoyu bize tepeden bakıyor diye algılarken Peterson, hayır ben sadece çok zor bir konuşmayı başlatmaya çalışıyorum diyordu. İşte tam bu sırada Jonathan Pageau araya girdi ve ortalığı biraz dengeledi sanki. Hicab'a döndü ve dedi ki, sen odadaki filden bahsedince benim aklıma da senin bazı videoların geliyor. Hani sokakta arkadaşlarına biraz agresif takıldığın videolar. Yani kısacası odadaki filler sadece bir kişiye ait değildi. Herkesin bir fili vardı. Neyse, bu kişisel gerilimler biraz yatışınca işte o zaman asıl entelektüel boks maçı başladı. Karşınızda çarpışan dünya görüşleri. Aralarındaki belki de en temel, en derin ayrılık, doğruluk kelimesine yükledikleri anlamdaydı. Bakın bu çok önemli. Hicab için doğruluk, bildiğimiz nesnel gerçeklik. Mesela bu elma kırmızıdır. Bitti. Dış dünyayla uyumlu. Peterson ise diyor ki, durun bir dakika. Ona göre doğruluk pragmatik bir şeydir. Yani işe yarayan şeydir. Hayatta kalmana, gelişmene yardımcı olan bir fikir veya davranış doğrudur. Gördüğünüz gibi hakikate dair iki bambaşka evren.
Ve bir başka büyük çatışma alanı daha: sorumluluk. Muhammed Hicab, konuyu netleştirmek için doğrudan Kur'an'dan bir ayetle İslami bakış açısını masaya koydu. Bu yaklaşım, özellikle tarihsel suçluluk gibi konularda devasa bir fark yaratıyor. Şöyle düşünün. İslam'a göre herkes sadece kendi yaptıklarından sorumludur. Yani dedemin günahı bana miras kaldı diye bir şey yok. Ama Batı düşüncesine baktığımızda, orada sık sık ataların suçlarından kaynaklanan kolektif bir sorumluluk, bir tür miras alınan suçluluk fikriyle karşılaşıyoruz. Fakat tam da bu sert çatışmaların, bu derin ayrılıkların ortasında kimsenin beklemediği bir şey oldu. O anlaşmazlıkların arasından şaşırtıcı bir şekilde ortak bir zemin yeşermeye başladı. Peki ama nasıl? Bu kadar zıt iki kutup hangi noktada birleşebilirdi ki? İşte sohbetin en ilginç, en şaşırtıcı anları tam da burada başlıyor. İnanılmaz ama gerçek. Tam üç temel noktada yüzde yüz anlaştılar. bir. Her şeyin üstünde her şeyi birleştiren yüce bir birlik olmalı. iki. Bu birlik hayattaki en yüksek değerimiz olmalı. Ve üç. Biz insanlar bu hedefe ulaşma konusunda sürekli çuvallıyoruz. İşte bu üç madde aralarında beklenmedik derecede sağlam bir köprü inşa etti. Bu ortak zeminden hareketle Peterson, acı konusuna dair çok önemli bir psikolojik tespitte bulundu. Dedi ki, sorumluluğumuzun bir parçası, hayatın o korkunç, cehennemi yüzüyle kaçmadan gönüllü olarak yüzleşmektir. Çünkü karakter ve cesaret ancak böyle gelişir. Ve işte o an, Peterson'ın bu psikolojik analizine hicaptan teolojik bir karşılık geldi, adeta bir yankı gibi. Hazreti Muhammed'den bir söz aktardı ve aslında tam olarak aynı şeyi söylüyordu. İyi bir şey olduğunda şükretmek, kötü bir şey olduğunda ise sabretmek. Düşünsenize, bambaşka yollardan geliyorlar ama vardıkları yer aynı. Hayatın zorlukları karşısında dimdik durabilmek. Ve sonra sohbet öyle bir noktaya geldi ki tek bir soruyla her şeyin rengi değişti. Diyaloğun belki de en kilit, en aydınlatıcı anına gelmiştik. Muhammed Hicab, bütün o felsefi tartışmaları bir kenara bıraktı ve soruyu çok daha kişisel bir yere çekti. Doğrudan Peterson'a sordu. Bu artık bir argüman değil, samimi bir davetti. Peterson'ın verdiği cevap ise sanırım kimsenin beklemediği bir şeydi. Çok derindi. Dedi ki, bu mesele entelektüel olarak ikna olma meselesi değil. İnancın kanıtını mantıksal argümanlardan alıp bambaşka bir yere taşıdı. O inanca sahip olan insanların güzelliğine. Yani ona göre bir inancın gerçek olup olmadığını anlamanın yolu, o inancın insanları nasıl daha iyi, daha çekici insanlar yaptığına bakmaktır. Ve işte bu cevap bizi de hepimizin düşünmesi gereken o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Bir inancın asıl kanıtı nedir? O inancın mantıksal sağlamlığı mı, yoksa inananlarının hayatında yaktığı o ışık mı?